Bu nerede?
O da öyle. O da onu istedi.
Happy birthday to you. Happy birthday.
To you. Hadi dilek dileyelim.
Evet.
Hey! Hadi bir dilek dileyin.
Üfle. Aferin babacığım. Üfle.
Hadi.
Bunu da.
Hadi
Güneşin fazlası kimse yemesin.
Gel bir resim çekelim. Bak hala bassana ışığa.
Işığa baksana.
Haydi bakalım.
Happy birthday to you.
<laughs> Aile aktivitesi.
Yakaladım seni.
Hadi bakalım.
Ata bu tarafa gel.
Yok.
Yok yok dursun.
Dur Güneş, dur resim. Güneş resim.
Güneş baksana bana.
Vahşi güneş.
Güneş bana bak hadi.
Hadi.
Buraya bakın.
Bize değil, anneanneye bak. Yengeye bak. Kız dur bir
Saçını çek gözünün önünde.
Bana da bakın.
dakika, bir dakika dur.
Dur.
Bana da bakın.
Dayıya bakın, dayıya bakın.
Hadi hadi tamam iyi.
Zayıf.